Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler. Selam ve sevgilerimi yolluyorum size. Evet, bir süredir e, e, YouTube'la pek ilgilenemedim. Ama sakın sizleri ihmal ettiğimi düşünmeyin. Bu geri çekilmeler aslında biraz çalışma dönemleri oluyor. O sebeple kalplerinizi kazanmaya hazırım bu tarot yorumlarımla. Bugün astrolojiden pek fazla bahsetmeyeceğiz. <clears throat> Bir koç yeni ayıyla açtık Nisan ayımızı. Hareketli, cesur, gümbür gümbür bir aya girdik. <clears throat> İlkbaharın müjdecisi bir yeni aydı. İçimiz kıpır kıpırdı. Dengeler değişti. Bazı şeyler yerinden oynadı. Gibi gibi pek çoğunuzun hayatına değdi bazı noktalarda. Buna eminim. Ama sonuçları daha çok akrep dolunayı ve daha çok on beş Mayıs civarına doğru belli olacaktır. Koç yeni ayı ile ilgili başlattığınız tüm hareketlerle ilgili olarak ve sevgili teraziler. Koç yeni ayı yedinci evinizde evlilikler, ilişkiler, açık düşmanlıklar, ortaklıklar, anlaşma ve sözleşmeler evinizde gerçekleşirken bunlarla ilgili yepyeni kararlar almış olabilirsiniz. Peki bu kararların neticeleri ne zaman gelecek derseniz işte biraz sular durulacak ama durulmadan önce bir akrep dolunayı kararlarınız üzerindeki son vurguyu yaparak sizleri ne yönde hareket etmeniz gerektiği ya da ne, neleri beklediğiniz ya da neyin nasıl olması gerektiği konusunda epeyce bir aydınlatacak gibi duruyor. Evet, örtülü şeyler açığa çıkar akrep dolunaylarında. O yüzden bu ilişkiler ya da ortaklıklarla ilgili ya da kendi duruşunuz, hayatta kendi e, bakış açınızla e, savunduğunuz konularla ilgili durumlar açıklığa kavuşacaktır diyorum. Peki, tarot kartlarım ne diyor sevgili terazi ve yükselen terazilere? Evet, hemen şöyle kartlarınızı seçiyorum. Burada zaten diğerleri, hepsi daha doğrusu karışmış vaziyette duruyor sevgili teraziler. <clears throat> Evet, ateşli ve coşkulu bir e, durum var. Ateş burçlarıyla da ilgili bir takım konularınız var gibi de duruyor. Özellikle kalbi boş, boş olan <laughs> teraziler, boş ve hoş olan teraziler diyelim. Böyle aslan, koç, yay vurgulu kişilerle tanışabilir, karşılaşabilir. Biraz bunlar böyle yollarla da bağlantılı olabilir. Bazılarınız, bazı bu gruptan insanlar ya da çocukları olabilir, çocuklarınız olabilir. Onları görmek için belki seyahatler yapmak durumunda kalabileceksiniz bu yeni ayla birlikte ve bu süreçte. Evet. <clears throat> Evet, biraz e, yoksunluklar var, biraz zorluklar var. E, biraz maskülen e, kişilerin sizi idare etmeye çalışması gibi durumlar zorlayıcı noktalara götürebilir sizleri. Şöyle ifade edelim.
Evet, bir ayrılık, bir taşınma, bir yer değişikliği, evden birinin ayrılması, psikolojik bir takım sıkıntılar. Demek ki bu aldığınız kararlar bir ilişki, bir evlilik, bir ortaklık, bir taşınma, bir e, kontratla ilgili ise bunlarla ilgili e, olarak bu süreçte çok da böyle beklentileriniz noktasında ilerlemeyebilirsiniz. Yani umduğumu bulamadım. Evet, ben bu kararı aldım ama ne zaman belli olacak diyorsunuz bana şimdi. Evet, ay sonu itibariyle ve on beş Mayıs'a kadar geçerlidir söylediklerim. Ee, biraz pişmanlık, uykusuzluk, beslenme düzeninize dikkat edin, uykularınıza dikkat edin lütfen ve lütfen. Pandemi döneminde en önemlileri bunlar. Çünkü bunların eksikliği ya da yoksunluğu bağışıklık sistemini zayıflatabilir. E, ruhsal olarak sizi yıpratabilir. Karşınızdaki kişiler manipülatif, baskıcı, kendi istediğini yaptırmak isteyen kişiler olabilir. Onlarla savaşmak sizi yorabilir. Ego çatışmaları ee, ve böyle aşırı disiplinli olmanızı isteyen bir durum söz konusuysa bu sizi oldukça yorabilir. Burada sağlığınız çok ön plana çıkıyor sevgili Başaklar, şey, teraziler pardon. Terazi ve yükselen teraziler. Ee, bir yoksunluk, bir çevreden uzaklaşma, başka bir çevreye gitme isteği, ev değiştirme, ev kiralama, yeni eve uyum sağlama gibi süreçler var önünüzde. Bunların sonuçlanmaları Mayıs on beş Mayıs sonu gibi de olabilir. Ama bu süreç başlamış. Demek ki Koç yeni ayında aldığınız kararlar belki de umduğumu bulamadım, ben bunu hiç beklemiyordum, böyle olsun diye ben bu işe giriştim dedir, dedirtecek size, girişmemiştim dedirtecek size. Bu bir ortaklık, bir iliş, iş ilişkisi, bir e, ilişki durumu, e, bir barışma gibi kararlarla ilgili olabilir. Ya da çocuklarınızın hayatıyla ilgili bir durum olabilir. Gibi gibi. Maddi sıkışmalar, eşin rahatsızlanması ya da eşin e, hastalığıyla ilgilenmek, e, çok fazla koşuşturmak, e, durumları bir türlü çözememek, neticelendirememek gibi durumlarla boğuşabilirsiniz. Ay şimdi diyeceksiniz ki hep böyle olumsuz bahsettiniz. Bahsettiniz. Hayır, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Terazilere e, yeni ayda aldığınız bir takım kararlar varsa onlar umduğunuz gibi sonuçlanmayabilir diyorum. Mayıs sonuna kadar umduğunuzu bulamayabilirsiniz. O yüzden temkinli olun diyorum. Biz şimdi tarotlara niye bakıyoruz? Size üzmek falan için bakmıyoruz tabii ki. Neden bakıyoruz? E, temkinli olmanız için bakıyoruz. Diyoruz ki bakın belki bu aldığınız kararları sorgulatacak şeyler gelebilir önünüze. Ben kimle yola çıkmışım? Ben kimle ortaklık kurmuşum? Çocuğum için neden bu kararı almışım?
Neden bu eve taşınmışım? Gibi gibi. Neden yerimi değiştirmişim? Gibi gibi bir takım kararlara götürebilir. Eğer e, herhangi bir yer değişikliğini şu saate kadar yapmadıysanız bu saatten itibaren geçerli olmak üzere ortak yaşanılan evlerden uzaklaşma, ailevi taşınmalar, yer değişiklikleri, bir çevreden tamamen ayrılma, başka bir çevreye dahil olma gibi sonuçlara götüren şeyler var. Ama İmparator kartı hem karşınızdaki kişileri temsil ettiği gibi hem de sizin gücünüzü ve kendi başınıza karar alma e, yetinizi de ta, e, tarif eder. Dolayısıyla çok realist, mantıklı, neyi nasıl olması gerektiği noktasında hani yılgınlığa kapılmadan, e, ah öldüm bittim demeden aslında dimdik oturarak, kuyruğunuzu dik tutarak, ha öyle mi? Tamam, anlaşıldı. Ben bir kere daha bu konuyu e, bu konu üzerine bir karar almıştım ya da bu yepyeni bir kararımdı ama demek ki uygulamaya konunca bu karar çok da uygulanacak bir karar değilmiş. Bunu anladım ben. Ama tabii bunun arka planında biraz ruhsal çatışmalar, uykusuzluk, bu durumun nasıl e, karşı tarafa iletileceği ya da nasıl bir yol izleneceği noktası tabii ki huzursuzluklar olabilir. Bunlara dikkat. Bir de sağlığa dikkat. Hem bedensel hem de ruhsal sağlığa dikkat. Sakarlıklara dikkat ediyoruz. Ev içi ya da dışarıda dolaşırken de bu işte bilek burkulması işte gibi gibi e, durumlara da konusunda da temkinli oluyoruz. Aceleci davranmıyoruz. Çünkü biraz da böyle bir ateş enerjisi var içinizde de. E, doğaldır. E, İlla ki o Mars karşıtı evden o ateş enerjisi koçun sizi bireysel olarak da etkileyecektir. Yani olan olacaktır. Ne şekilde olacaksa olacaktır ama bunun sonrasında siz hayata tekrar dört elle sarılmak, yeni kararlar almak, akla ve mantığa uygun, biraz da duyguları, çünkü burada pek duygu kartı yok. Onu bir, bir ifade etmem gerekiyor. Yani şurada beş kart varsa beşin içinde de bir tane duygu kartı yok. Demek ki bir şeylerin e, realist olarak çözülmesi, mantığa uygun çözülmesi ve belki de biraz e, kalbi ya da duygusal alınmış kararların realitede dikişinin tutmadığını algılayacağınız bir süreç. Ama dediğim gibi kendi kararlarınızı almak, o içinizdeki motivasyonla hayatınızın kontrolünüzü eline alıp ilerlemek çok önemli. Ve bundan sonrasında taşınacağınız ve gideceğiniz yerde eğer burada bir ayrılık, bir taşınma, bir yer değişikliği söz konusuysa ki ben yüzde yetmiş diyorum, gideceğiniz yerde daha mutlu olacaksınız. Yani o evin daha huzur bir şeyleri geride bırakacağız. Ama bunlar ne zamana kadar dedik? Belki Mayıs on beş, belki Mayıs sonuna kadar devam eden bir süreci anlattık teraziler için. Dolayısıyla da Yeni hayatınız için tohumlar ekeceksiniz. Bundan sonrası bu. Ve bunun için de kendinizi çok kararlı, çok idealist ve çok yapıcı hissedeceksiniz. Bazı şeyleri geride bıra- bırakarak, belki akrep dolunayı etkisiyle sonlandırarak yepyeni bir e, hayat düzenine e, geçişi göreceğiz burada. Sahip olduğunuz dengelerle ilgili hem maddesel hem duygusal meselelerle ilgili bir şeyin sonlanması ve yepyeni bir şeyin belki de taşınmalarla şekillenerek yeni hayat tohumlarının atılmasını işaretleyen bir e, konu var burada. E, dinlenmek, geri çekilmek, belki o sizi yoran konuları artık arkada bırakmakla böyle Mayıs ayının e, ortalarından sonra belki daha rahatlayacak ve belki daha güzel bir yazı hazırlanacaksınız. Sağlığa dikkat, bulaş riskine artı artı dikkat. E, yakın temaslarda bulunmaktan özellikle kaçınması gerekiyor. Tarot yorumlarıma göre sevgili terazilerin. Şuraya bir kart daha açacağım sizler için. Buradaki enerjilerinizi biraz daha sağaltmak için. Evet, özellikle tutulmayı işaret etti. Çünkü burada akrepte bir tutulma var. Ee, sezgilerinizin belki de bunların böyle olacağını, başlattığınız işin nereye gideceğini sezgileriniz, rüyalarınız ya da alacağınız duyumlarla da aslında önceden belirlemiştiniz. Hani böyle gideceğini de az çok biliyordunuz. Belki bu noktada arka planda kendi donanımlarınız üzerinde de çalıştıysanız e, güzel olacaktır. Gereksiz kaygıları ve korkulardan sıyrılacağınız, her şeyi netleştirecek ve her şeyi sonlandıracak bir akrep dolunayına doğru gidiyorsunuz bu süreçte. Ve ondan sonra girişeceğiz ve yeni tohumlar sizin için daha sağlıklı ve daha iyi ürünler verecek ve hayatınızı şekillendirmek yönünde de daha güzel kararlar alacaksınız. Ee, bazı e, teraziler ev alma, ev satma ya da evini tadilat etme gibi konularla ya da ev işçi arızalar konusunda da dikkatli olmalıdır. Bahçe işleriyle uğraşmak, özellikle hemen hemen e, herhalde iki üç burca daha bu kart çıktı ki hepsini karıştırarak tekrar başlıyorum. Ona rağmen bu ısrarla geliyor. Neden? İşte Mayıs ayı gül dikim mevsimidir. Çeşitli bitkileri bahçeye diktiğimiz mevsimlerdir. Bahçeyle uğraştığımız, toprakla uğraştığımız mevsimlerdir. Bir aydır. Dolayısıyla da bu tarz şeylerle uğraşmanın da size iyi geleceğini, sizi şenlendireceğini söyleyebilirim sevgili teraziler. Peki melek kartlarım ne dedi size? Evet, girişimci bir ruhunuz var dedi. Evet, zaten bu burada hissediliyor. Hayatınızdaki dengelerin değişmesi, sizin o girişimci ruhunuzun ya da yeni bir şeyler başlatma isteğinizin önüne pek geçecek gibi durmuyor. Çabuk toparlanıp yola devam edeceksiniz ve yepyeni bir girişimi iş ve çalışma hayatında özellikle işi olmayan, iş arayan e, terazilerimiz için de geçerli olmak üzere girişimlerinizden sonuç alacağınız hayırlı ve güzel haberler, girişimlerinizle ilgili, iş girişimlerinizle ilgili güzel haberler alacağınız bir süreci işaret etti. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, sevgilerimi yolluyorum size. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.